Dur be abi. Moralini bozma hemen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oturun oturun, rahatsız olmayın. Geçmiş olsun Osman.
Sağ olasın hocam.
Turan söyledi. Melek kızımız.
Evet. Öyle bir talihsizlik yaşadık.
Allah acil şifalar versin inşallah. Bizim caminin cemaati aralarında toplamışlar. Gerçi çok fazla bir şey değil. Lakin hani yaraya merhem. Kabul edersen şayet.
Hocam merhaba.
Merhaba Turan.
Bu da esnaftan Osman.
Abi siz ne yaptınız ya?
Ya oğlum boş ver ne yaptığımızı ya. Ne kadar eksiğimiz var sen ona bak.
20.600.
60 bin kadar eksik hala. Tarık abiye mi gitsen abi?
Tarık dediğin şu.
Bizim galerici Tarık hocam.
Ne galerisi? Tefeci Tarık. Pisliğin tekidir Osman. Sakın bulaşma.
Üzülme anne. Hepsi geçecek. Merak etme. Ben inanıyorum. Sen de inan.
Memo. İnanırım tabii annem. Sen üzülme güzelim benim. Tabii ki geçecek. Hiç ben seni bırakıp gider miyim bir yere?
Gitmez tabii yavrum. Hiç annen seni bırakıp bir yere gider mi? Bak dayın halletmeye çalışıyor. Halledecek hayırlısıyla.
Ay, kurmayalım anne. Ya bulunacak para var, bulunmayacak para var. O değil aylarca işe çıkamayacağım.
Merak etme anne. Ben çalışırım. Senin yerine de çalışırım. Sen yeter ki üzülme.
Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar.
Sibel de arada kaynadı tabii. Tabii bizim yanımızda kadın el kaldırınca benim bir cıvatalar attı. Sonra ben buna bir saldır. Ver Allah ver, ver Allah ver. Sonra babam da arkadan yetişti. Kavga nasıl büyüdü ama. Babam adama bir çaktı 2.80 uzadı yemin ediyorum. Sonra bizim de kıl kuyruk hiç beklemezsin. O da bir dellendi, o da bir çıldırdı. Tam bir takım çalışmasıydı, efsaneydi.
Vay canına.
Öyle böyle bu aparkat aparkat herkes birbirine
Küçük Bey, Onur Bey sizi yukarı bekliyor.
Neyse sonra konuşuruz. Ben şu azarımı yiyeyim de aradan çıksın. Kralsın kıl kuyruk.
Öldür beni Allah'ım. Bugün öldür. Akşama kalmadan. Yarın başkasına yar olmadan öldür. Ablamın can çekiştiğini görmeden. Bekleme, hemen öldür.
Ben hayatımda böyle rezil olmadım.
Biz niye rezil oluyoruz ki? Onlar da ayağı yedi.
Bu nasıl bir mantık Can? Biz seni böyle mi yetiştirdik oğlum?
Sen daha ne gördün ki? Nasıl yetiştiğimi bir bilsen dibin düşer.
Dün bazı konularda anlaştığımızı sanıyordum.
O çocuk benimle dalga geçti. Sırf benimle değil, seninle de dalga geçti. Benim babam senin babanı yener, babam beceriksiz dedi.
Olabilir, diyebilir. Onu dövmen gerekmez. Golf arabasıyla sahanın altını üstüne getirmen de gerekmez. Sibel'i çiğniyordun Can. Kadın göle düştü. Bir golf sahasında görülmüş şey değil. Golf, centilmenlerin sporudur oğlum.
O çocuk centilmen falan değildi. Seni aşağıladı. Kimse benim babamı aşağılayamaz. Gene olsun, gene patlatırım yumruğu.
Bizim galerici Tarık hocam.
Ne galerisi? Tefeci Tarık. Pisliğin tekidir Osman. Sakın bulaşma.
Dün okulu birbirine kattı. Bugün de golf sahasını. Ne yapacağımı şaşırdım baba. Ben mi gitsem bir psikoloğa falan?
O kadar abartma.
Abartmak mı?
Dün olanlar tamamen Can'ın itliğinden. Ama bugünküler farklı.
Farkı ne?
Bugün Can senin için kavga etti. Tamam, yanlış yaptı, orası ayrı. Ama babası için kavga etti. Sen de benim için etmiştin, hatırlamıyor musun? Ortaokuldaydın. Çocuğun biri küfretmişti sana, beni de içine katarak. Hatırladın mı? Ağzını burnunu kırmıştın. Bir hafta uzaklaştırma verdiler okuldan.
Sen de canımı okumuştun.
Evet ama hoşuma gitmişti.
Ciddi misin?
Kavga etmek kötüdür. Ama bir çocuğun babası için kavga etmesi o babayı gururlandırır.